Çocuklarda ilaç doz hesaplamaları. Öncelikle hangi ilaçları kullandığımız tahtaya bir yazdık. Örnek veriyorum, bir arrest vakasında adrenalin uygulayacağız. 10 kiloluk bir çocuktan hesaplama yapalım. Kiloya 0,01 mg olarak hesaplıyoruz bunu. Nasıl yapacağız? 1 mg adrenalini 9 milim SF'e çekip 10 milime tamamlayacağız. Ve kilograma 1 dizem olacak şekilde yapacağız. 10 kiloluk bir çocuğa 10 dizem. Yani 1 milim yapmış olacağız. Bu da 0,1 mg uygulamış olduğumuzu gösterir. Vakamız bir anafilaksi vakasıysa 12 yaş altıda maksimum 0,3, 12 yaş üstüne maksimum 0,5 mg yapacağız. Ama anafilaksi vakalarında adrenalini etki mekanizmasını yavaşlatmamak için sulandırmadan uygulamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, vakamız stabil bir SVT, Valsalva manevrasına yanıt alamadık. Adenozin uygulamayı öngördük. Birinci dozumuz kiloya 0,1 mg olacak şekilde, yani 10 kiloluk bir çocuğa 1 mg. İşe yaramadı, hızı kıramadık. İkinci dozumuz kiloya 0,2 mg olacak şekilde, yani 10 kiloluk bir çocuğa 2 mg uygulayacağız. Örnek veriyorum, vakamız bir şoklanabilir ritim. Üçüncü şoktan sonra kordaron uygulamamız, yani amiodaron uygulamamız lazım. Kiloya 5 mg olacak şekilde uyguluyoruz. Bunda da 10 kiloluk bir çocuğa 50 mg olacak şekilde %5 dex'te 20 cc sulandırıp IV push yapabiliriz. Diazem, diazemi biz nöbet yönetiminde kullanırız. IV olarak uygulayacaksak kiloya 0,2 mg olacak şekilde uyguluyoruz. Yani 10 kiloluk bir çocuğa 2 mg IV olarak uygulayabiliriz. Elimizde diazem yoksa Dormicum tercih edeceksek nöbet yönetiminde kiloya 0,2 mg olacak şekilde aynı diazem gibi uygularız. Ya da çocukta sedasyon amaçlı, özellikle kardiyoversiyon öncesi sedasyon istediğimizde kiloya 0,1 olacak şekilde Dormicum uygulamasını yaparız. Bu da 10 kiloluk bir çocukta 1 mg'a denk gelmektedir. Rektal diazem, biz nöbet yönetiminde aslında her şeyden önce rektal diazem çocuklarda daha güvenilir ve efektif olarak kullanabiliriz. 0,3-0,5 mg kilograma başlangıç dozumuz ama ortalama 2 yaş altına maksimum 5 mg, 2 yaş üstüne 10 mg olacak şekilde uygulamasını yapıyoruz. Anafilaksi vakalarında Avil tercih ediyoruz. Avil kiloya 1 mg, yani 10 kiloluk bir çocuğumuz varsa 10 mg olacak şekilde uygulayabiliriz. Prednol uygulamak istiyorsak 1-2 mg başlangıç dozumuz kilograma, 10 kiloluk bir çocuğa 10 mg olacak şekilde başlarız. Fenitoin eğer ki nöbet yönetiminde diazeme yanıt alamadıysak, hala kasılmaları devam ediyorsa kiloya 20 mg olacak şekilde yaparız. Yani 10 kiloluk bir çocuğa 200 mg infüzyon olarak izotonik içinde başlayıp gönderebiliriz. İnfüzyon dozumuz da dakikada kilogram başına 1 mg olacak şekilde yükleme yaparız. Eğer ki çocuğumuz hipotansif ya da şok bulguları olan bir çocuk, hastaya ben mayi başlamak istiyorum. İzotonik kilograma 20 milim olacak şekilde başlarsak gerekli infüzyon dozunu hazırlamış oluruz.